Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsüyle ve lezzetiyle muhteşem bir kek tarifiyle geldim arkadaşlar. Üzerinin karamelli sosuyla, şeftalisiyle gerçekten yaz aylarına damgasını vuracak bir lezzet oldu. Evet, lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Öncelikle karamelimizi hazırlamakta başlıyoruz. Bir çay bardağı toz şekeri tencereme alıyorum. Kısık ateşte eriyene kadar karıştırmadan bu şekilde bekletiyorum. Ben kekim için güzel bir kek kalıbı kullandım arkadaşlar. Normal borcamda ve tepside yapacaksanız şayet karamelimizi bir su bardağı toz şekerden yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde karıştırıyorum ve dokusunu görüyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla koyulaşmasını istemiyorum. Şeker daha fazla yandığı zaman acı bir tat oluyor. Hiç güzel olmuyor. Bu şekilde üzerine bir su bardağının üçte ikisi kadar suyu ilave ediyorum. Ve şekerim eriyene kadar kaynamaya bırakıyorum. Yine kısık ateşte olmasına özen gösterelim arkadaşlar. Öncesinde böyle taş gibi oluyor. Sonrasında kaynadıkça şerbetimiz gayet güzel bir kıvamda oluyor arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi tam da bahsettiğim olay bu. Evet arkadaşlar, istediğim kıvama geldi şerbetim ve üzerine yarım yemek kaşığı kadar tereyağımı ilave ediyorum. Tereyağı eriyene kadar da tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Klasik su bardaklarıyla bir bardak suyumuz vardı arkadaşlar. üçte ikisini şerbetimizi inceltmek için kullandık. üçte biri bardağımızda bekliyor. Onun üzerine dolu dolu bir tatlı kaşığı nişastamızı ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz ve kaynamakta olan şerbetimize ilave edeceğiz. Karamelimiz zaten az olduğu için kısık ateşte ve de küçük göz ocakta yaptım arkadaşlar. Bu şekilde inceltmiş olduğum nişastamı da karamelimin üzerine ilave ediyorum ve güzelce karıştırarak koyu bir kıvam alana kadar pişmeye bırakıyorum. Daha sonrasında pişmiş olan karamelimi başka bir tabağa alıp soğumasını hızlandıracağım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde karıştırarak güzel bir kıvam alana kadar karamelimi pişiriyorum ve soğumaya bırakıyorum. Evet, karamelimiz soğarken biz de bu esnada kekimizi yapıyoruz. Kekimiz için üç adet yumurtayı karıştırma kabına aldım. Üzerine iki yüz elli milimlik su bardaklarıyla bir su bardağı toz şekerimi koydum ve mikserimin önce düşük devriyle sonra yüksek devriyle iki dakika kadar çırpacağım. Yumurtalarımız köpük köpük olup rengi değişene kadar çırpma işlemine devam ediyorum.
Evet, istediğim kıvama geldi. Kek harcımız bu şekilde. Yine aynı bardakla bir su bardağı sıvı yağımı ve bir su bardağı ılık sütümü kek harcıma ekliyorum. Tekrardan şöyle bir karıştırıyorum. Ben keklere tarçını çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde dolu dolu bir çay kaşığı tarçın ilave ediyorum. Ve üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamı ekliyorum. Bu tarifim için toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar. Her zaman söylediğimiz gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek bu şekilde kekimizi yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. İlk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın. Ve beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Videomun yorumlar kısmına kanalımla ve tariflerimle alakalı yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Gerçekten sizin yorumlarınız, sizin düşünceleriniz, görüşleriniz benim için çok önemli, çok değerli. Kanalımı büyütmek adına sizin görüş ve düşüncelerinize gerçekten çok ihtiyacım var arkadaşlar. Ve sizin destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Evet, ben sizle sohbet ederken kek harcımız hazır oldu. Bu şekilde doğramış olduğum, ince ince dilimlere ayırmış olduğum iki adet şeftali vardı. Onu bu şekilde kek kalıbıma yerleştiriyorum. Öncesinde kek kalıbının ortasına gelecek şekilde yağlı fırın kağıdımızı kestim ve serdim arkadaşlar. Ortasına karamel geleceği için yapışma riski çok yüksek. O yüzden bu şekilde altına yağlı fırın kağıdı sermeyi tercih ettim. Görmüş olduğunuz gibi dilimlemiş olduğum şeftalileri yerleştiriyorum ve üzerine soğumuş olan karamelimi ekleyeceğim. Ben şeftali kullandım arkadaşlar. Siz başka meyvelerde kullanabilirsiniz. Evet, gerçekten rengiyle, dokusuyla, lezzetiyle muhteşem bir tarif oldu arkadaşlar. Ne diyoruz, inşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet arkadaşlar, bu şekilde şeftalilerimin üzerine soğutmuş olduğum karamelimi ilave ettim. Ve yapmış olduğum kek harcımı önce kenarlardan başlayarak bu şekilde döküyorum. Evet arkadaşlar, ben bu kekimi yirmi dakika iki yüz derece fırında pişirdim ve daha sonrasında on dakikada yüz elli derece fırında beklettim. Kekimizin içini çekmesi için, hamurlaşma olmaması için bu şekilde yaptım ben. Siz de özen gösterin lütfen.
Evet arkadaşlar, kekim fırından çıktı. Üzerini kapattım. Bu şekilde dinlenmeye bıraktım ve kekimizin son hali. Böyle bir servis tabağıyla son halini göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten görüntüsü, lezzeti, kıvamı muhteşem oldu. İnşallah siz de dener ve sonuçları yorumlar kısmında benimle paylaşırsınız. Evet arkadaşlar, bir kürdan yardımıyla ortasına koymuş olduğum yağlı fırın kağıdımı çıkartıyorum. Ve siz kekimin son halini izlerken ben de size veda etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Şimdiden destekleriniz için çok sağ olun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.